Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. altıncı sınıf fen bilimleri dersimizde bugünkü konumuz eşeyli ve eşeysiz üreme konusu. Şimdi arkadaşlar, üreme dediğimiz şey iki şekilde gerçekleşiyor. Birincisi eşeyli üreme, ikincisi de eşeysiz üreme. Bunların tanımlarına, nasıl olduklarına geleceğim. Eşeysiz üreme de arkadaşlar kendi içinde dörde ayrılıyor. Vejetatif üreme, bölünme ile üreme, tomurcuklanma ile üreme, rejenerasyon ile üreme. Şimdi bunların hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle eşeysiz üreme ile başlayalım. Eşeysiz üreme dediğimiz şey tek ata canlıdan yeni bireyler oluşması. Arkadaşlar eşeysiz yani eş olmayan demek. Tek ata canlıdan oluşuyor. Yeni bireyler bu şekilde gerçekleşiyor. Biz buna eşeysiz üreme diyoruz. Eşeysiz üremede dişi ve erkek üreme hücreleri görev almıyor arkadaşlar. Şimdi eşeysiz üremenin çeşitlerine bir bakalım. İlk olarak vejetatif üreme ile başlayalım. Bitkilerde görülen eşeysiz üreme çeşididir. Bitkilerin kök, gövde veya yaprağından yeni bitkilerin oluşmasıdır. Çiçek, gül, kavak, söğüt, patates ve benzeri bitkilerde görülebilir. Örneğin arkadaşlar, bitkinin kesilen dalı bir süre suda bekletilerek köklenir. Bakın burada bir bitkimiz var. Ana bitkimiz bu. Buradan bir dalı kesiyoruz ve suya koyup bekletiyoruz. Ardından da toprağa ekilerek ana bitkiyle aynı genetik özelliklerde bitki oluşur. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha sonra toprağa ekiyoruz ve ne oluyor? Bu ana bitkiyle aynı genetik özelliklere sahip bir bitki oluşturmuş oluyoruz. İkinciye gelelim. Burada da bölünme ile ürememiz var. Tek hücreli bir canlı bölünerek iki yeni canlı oluşturuyor. Bakın öglena, bakteri, amip, paramesyum ve benzeri tek hücreye sahip canlılarda görülüyor. Burada bir tane görsel paylaştım arkadaşlar. Bakın tek hücreli bir canlı yavaş yavaş bölünüyor ve iki tane canlı ortaya çıkıyor. Burada bir notumuz var. Bölünme ile üreme sonucu oluşan canlılar kalıtsal olarak birbirleriyle aynıdır. Fakat arkadaşlar sitoplazma miktarı farklı olabiliyor. Şimdi geçtik tomurcuklanma ile üremeye. Bazı canlıların vücudunda oluşan tomurcuk şeklindeki çıkıntılar gelişerek yeni bireyleri oluşturuyor. Hidra, maya mantarı ve benzeri canlılarda görülüyor. Bu zaten kolay arkadaşlar. Geldik dördüncüsüne, rejenerasyon ile üreme. Yassı solucan, planarya, deniz yıldızı gibi bazı canlılarda görülüyor. Bu üreme şekli canlıların kopan ve belirli büyüklükte olan bazı parçalarının kendini tamamlayıp yeni canlılar oluşturmasıyla gerçekleşiyor. Burada bir tane solucan örneğini görüyorsunuz. Bakın bir tane solucan, üç parça. Daha sonra ne oluyor? Bu üç parça üç tane canlı haline geliyor arkadaşlar.
Evet, şimdi eşeysiz üreme sonucunda oluşan yavrular büyüyüp gelişiyor. Bunu biliyoruz. Büyüme ve gelişme sonucu yeterli olgunluğa ulaştıklarında da onlar da bu büyüyen, gelişen canlılar da ne yapıyor arkadaşlar? Üreyerek yeni bireyler oluşturuyor. Bu şekilde canlılar üreyerek çoğalmaya devam ediyor. Şimdi geldik eşeyli üremeye. İki ata canlıdan, bakın eşeysiz üreme tek ata canlıydı. Eşeyli üreme ise iki ata canlıdan yeni bireyler oluşması. Dişilerin üreme hücresi yumurta hücresi. Önemli. Erkeklerin üreme hücresi sperm hücresidir. Bakın dişilerinki yumurta, erkeklerinki spermdir. Bu iki hücrenin birleşmesi döllenme olarak adlandırılıyor. Döllenme sonucunda oluşan hücre zigottur. Burada verdim arkadaşlar. Bakın yumurta ve sperm bir araya gelip zigotu oluşturuyor. Zigot da büyüyüp gelişerek canlıyı oluşturuyor. Bu kadar basit. İsterseniz bu görseli şu şekilde hafızanıza yerleştirin. Yumurta ve sperm bir araya gelip zigotu, yani canlıyı oluşturur arkadaşlar. Eşeyli üreme bitkilerde tohum ile, bakın tohum ile, hayvanlarda ise ya yumurtlayarak ya da doğurarak gerçekleşiyor. Bu bilgiyi de verdik. Şimdi geldik eşeyli ve eşeysiz üremenin benzerliklerine, farklılıklarına. Önce benzerliklerine bir bakalım. Yeni bireyler oluşuyor. Bakın hem eşeyli de hem eşeysiz de yeni bireyler oluşuyor. Bireylere ait özelliklerin yeni nesillere aktarılması sağlanıyor. Neslin devamı için gerekli. Bunlar zaten basit benzerliklerimiz. Şimdi farklılıklara bakalım. Farklılıkları aslında konunun içerisinde anlatmıştım. Şimdi eşeyli üremenin gerçekleşmesi için ne var? Dişi ve erkek üreme hücreleri gerekiyordu. Yumurta ve spermden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu bir. Bunu anlatmıştık zaten. Eşeysiz üremenin gerçekleşmesi için üreme hücrelerine gerek yoktur. Bakın eşeysiz üremede gerek yok. Eşeyli üremede tabii ki gerekli. Bu tek ata canlıdan oluşuyordu. Bu iki ata canlıdan. Eşeyli üremede eşe ihtiyaç duyulurken, bakın eşeyli üremede eşe ihtiyaç duyacağız. Zaten eşeyli diyor arkadaşlar. İsminden anlayabilirsiniz. Eşeysiz üremede ise eşe ihtiyaç duyulmaz. Bunu da biliyoruz. Eşeysiz üreme sonucu oluşan bireyler birbiriyle ve ana canlıyla aynı kalıtsal yapıdadır. Bunu da söylemiştim zaten. Eşeyli üreme sonucu oluşan bireylerin kalıtsal yapısı ise birbiriyle ve ana canlıyla aynı değildir. Tamamdır. Bu da neyi ortaya çıkarıyor arkadaşlar? Ana canlıyla aynı değildir diyoruz ya. Bu da genetik çeşitliliği ortaya çıkarıyor. Bunu da unutmayalım.
Şimdi sorularımıza geldik. Aşağıdakilerden hangisi eşeysiz üremeye örnektir diyor. Eşeysiz üreme neydi arkadaşlar? Tek ata canlıdan oluşuyor. Şimdi insanlarda üreme diyor. Zaten insanlarda üreme tek ata canlıyla oluşmuyor. Bunu geçtik. Bunu zaten biz insan olarak bilmeliyiz zaten. İkincisi çiçekli bitkilerde tohum oluşumu. Arkadaşlar polen ve yumurta hücresinin birleşmesiyle bu neyle gerçekleşmiş oluyor yani? Eşeyli üremeyle oluşuyor. O yüzden bu da değil. Hidralarda tomurcuklanma. Zaten tomurcuklanma ile bölünmeyi anlatırken ne demiştim? Hidradan bahsetmiştim. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bu bir eşeysiz üremedir arkadaşlar. Hayvanlarda döllenme. Zaten hayvanlarda döllenme nasıl oluyor? Erkek ve dişilerin birleşmesi sonucunda oluşuyordu. Bunu da geçiyorum. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Eşeyli üreme sonucunda oluşan yavrular için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakın eşeyli üreme diyor. Buraya göre ilerleyelim. Yavrular tamamen ana canlıya benzer. Bu ifademiz yanlış. Çünkü arkadaşlar genetik çeşitliliğin olmadığı eşeysiz üremelerde bu doğrudur. Bu onun temel özelliğidir. Eşeyli üremede yavrular iki farklı ebeveynin genlerini taşıyor. O yüzden bu değil. B'de genetik çeşitlilik artar diyor. Doğru arkadaşlar. Genetik çeşitlilik artar. Çünkü iki farklı ebeveynin neyini taşıyor? Genlerini taşıyor. Eşeyli üreme. O yüzden cevabımız B olacak. Şunlara da bir bakalım. Yavruların hepsi birbirinin aynısıdır diyor. Yanlış arkadaşlar. Genetik çeşitliliği arttırdığı için kardeşler bile bakın. Tek yumurta ikizleri hariç. Tek yumurta ikizlerinin dışındaki kardeşler bile genetik olarak birbirinden farklıdır. O yüzden bunu da eledik. Tek ata canlıdan oluşmuştur. Eşeyli üreme iki ata canlıdan oluşuyor arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Şimdi geldik bu sorumuza. Vejetatif üreme aşağıdaki canlılardan hangisinde görülebilir? Arkadaşlar şöyle bir baktığınızda zaten balık, kedi ve kuş. Bunlar omurgalı hayvanlar ve temel üreme şekilleri eşeyli üremedir arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bunları direkt eledim. Patates ise arkadaşlar vejetatif bir şekilde üreme gerçekleştiriyor. O yüzden cevabımız B olacak. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki eşleşmelerden hangisi doğrudur diyor. Eşeyli üreme. Arkadaşlar eşeyli üremede iki tane ata var. Bu yanlış. Eşeysiz üreme, bunda da tek ata var. Zaten şu ikisinin yerinin değişik olması lazımdı doğru olabilmesi için. Bu ikisi de gitti.
Tomurcuklanma ile üreme. Evet arkadaşlar, bunu eşeysiz üreme çeşitlerinde bahsetmiştim. Cevabımız C olacak. Döllenme eşeysiz üreme değil. Eşeyli üreme sonucunda gerçekleşiyor. Bu da değil. Evet, geldik diğer sorumuza. Eşeysiz üremenin en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda zaten yavruların kalıtsal olarak ana canlıyla aynı olması diyor. Direkt cevabımız ortaya çıkıyor. Eşeysiz üremede kalıtsal olarak yavrular benzerdir. O yüzden cevabımız D olacak. Şimdi diğer sorumuza geçtik. Burada da boşluk doldurma var arkadaşlar. Boşlukları tek tek dolduralım. Şimdi eşeysiz üreme sonucunda oluşan yavrular ana canlı ile nedir arkadaşlar? Ana canlı ile genetik olarak aynıdır yazabiliriz. Genetik olarak, genetik olarak, genetik olarak aynıdır. Tamam. Birincisi buydu. Eşeyli üreme için bakın hücrelerinin birleşmesi gerekiyor. Eşeyli üremeden bahsediyor arkadaşlar. Dişi ve erkek de yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar biz şöyle yazalım. Yumurta, yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesiyle oluşur. Şimdi hidrada görülen üreme çeşidi hangisidir diyor. Arkadaşlar hidrada görülen üreme çeşidi, konuyu anlatırken zaten örneği vermiştim ben. Bunun üreme çeşidi tomurcuklanmadır. Tomurcuklanma. Tamam, tomurcuklanma olacak. Çilek bitkisinin gövde uzantısıyla yeni birey meydana getirmesi de arkadaşlar vejetatif üremedir. Bunu da yazalım. Vejetatif. Yine çilek bitkisinin örneğini de konu anlatımında vermiştim. Şimdi geldik arkadaşlar, bir tane tablomuz var burada. Aşağıdaki tabloda verilen canlılarda görülen eşeysiz üreme çeşidini işaretleyiniz. Canlılarımız bunlar. Bir bakalım hangisi hangisinde. E, patatesle başlayalım isterseniz. Ya da şöyle mi yapsak arkadaşlar? Üreme çeşitlerine göre ilerleyelim isterseniz. Bölünerek üreme neydi? Genellikle tek hücreli canlılarda gerçekleşiyordu değil mi? Bölünerek üreme. Amip, paramesyum, bakteri gibi ana hücrenin ikiye bölünerek iki yeni birey oluşturmasıydı. Peki bunlardan hangisi bölünerek üremeyle gerçekleşiyor arkadaşlar? Şöyle bir baktığımızda amip var. Tamam. Hangisi vardı başka? Bakteri var arkadaşlar. Paramesyum var. Bu üçünü işaretleyelim. Bakıyorum başka var mı? Başka yok. Tamamdır. Şimdi de geldik tomurcuklanarak üremeye. Arkadaşlar tomurcuklanarak üremede canlının üzerinde bir çıkıntı oluşuyor ya arkadaşlar, biz ona tomurcuk diyoruz. Bu tomurcuğun gelişip ana canlıdan ayrılarak yeni bireyi oluşturmasıdır. Bunun en güzel örneğini de hem soru çözerken hem de konu anlatımında vermiştim. Hidra'dır arkadaşlar. Tomurcuklanma üremeye hidrayı işaretleyelim. Başka var mı? Patates, gül, deniz yıldızı kaldı zaten. Bunlar da değil. Şimdi geçelim diğerine. Rejenerasyon ile üremeye geçelim isterseniz. Arkadaşlar burada da canlının kopan bir parçasının kendini tamamlayıp yeni bir birey oluşturması. Yani rejenerasyon diyoruz ya, yenilenme ile üreme diyebiliriz arkadaşlar buna biz. Bunda da hangisini örnek verebiliriz? Deniz yıldızını örnek verebiliriz. Burada da bunu işaretleyelim. Diğerine de ne kaldı arkadaşlar zaten? Vejetatif üreme, patates ve gül de vejetatif üremeye örnektir. Evet arkadaşlar, bunları da işaretledik ve bugünkü dersimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bugün eşeyli ve eşeysiz üreme konularını gördük, sorularımızı çözdük. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, sizler bol soru çözerek bunları kolay bir hale getirebilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.